Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır el açması Arnavut böreği tarifi paylaşacağım. Eminim sizler de çok seveceksiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden böreğimin yapım aşamasına geçelim. Evet, yoğurma kabıma beş su bardağı unumu, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı sirke ve iki su bardağı soğuk suyumu ilave edip yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğim. Ben iki su bardağı su kullandım. Unun kalitesine göre su miktarı değişiklik gösterebilir. Eğer hamurunuz çok katı olursa içerisine yarım su bardağı daha su eklemeniz yeterli olacaktır. Güzelce yoğurduğum hamuru iki eşit parçaya bölüyorum. Ve ayırdığım iki eşit parçanın bir tanesinden de on adet beze elde ediyorum. Evet, her bir bezeyi bol nişasta serperek tabak büyüklüğü kadar açıp iki yemek kaşığı tereyağı ve bir çay bardağı sıvı yağ karışımından üzerlerine her yerine eşit gelecek şekilde yağlayalım. Ve bu şekilde on adet bezemizi üst üste dizelim.
Evet, hamurumu güzelce açtım ve bir saat buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum. O hamurum dinlenirken şimdi ben diğer e, hamurun on eşit parçaya bölüp aynı şekilde bunları da tabak büyüklüğü şeklinde açıp aralarını güzelce tereyağı ile yağlayıp onu da buzdolabında bir saat dinlenmeye bırakacağım. Hamurum buzdolabında güzelce dinlenirken biz de iç harcımızı hazırlayalım. Öncelikle elimde yedi yüz gram yakın, yani bir kilodan az ıspanağım vardı. Onun üzerine şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ilave edip güzelce ıspanağımı ovuyorum. Üzerine doğramış olduğum böyle iki adet soğanım vardı. Onu ilave ediyorum. Bir tane yumurta ilave ediyorum. Ve böyle bir kase dolusu yaklaşık iki yüz elli gram lor peynirimi de ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Evet, buzdolabında yaklaşık bir saat dinlenen hamurumun bir tanesini alıyorum. Ve tepsi boyutunda kenarlarından çeke çeke açıyorum elimle. Bu aşamada oklava kullanmıyorum. Zaten hamurumuz yağlı olduğu için hiç zorlanmayacağız bu aşamada. En zevkli kısmı da bence burası.
Yağlamış olduğum tepsime alıyorum ve üzerini de güzelce düzenliyorum. İç harcımızı da hamurumuzun üzerine güzelce eşit şekilde yerleştirelim. Ve ayırdığımız diğer hamurumuzu da aynı şekilde elimizle kenarlarından çekerek açalım. Evet, hamurumu da elimle güzelce açtım ve tepsime yerleştiriyorum. Şimdi en sevilen kısımlarından birisi de böreğimin kesme aşaması. Böyle keserken ortasına e, yuvarlak bir kase alıyorum ve daha eşit şekilde eşit parçalara bölüyorum. Evet, böreğim çok güzel e, şekilde eşit parçalara böldüm ve dilimledim. Şimdi ısıtmış olduğum yüz doksan derecelik fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika pişmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi fırında böreğim kat kat kabardı. Çok çok da güzel oldu. Bu tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu izlediyseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Başka bir tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.